Tek dileğim, beyler, kız arkadaşlarınıza, kardeşlerinize, annelerinize lütfen, lütfen çiçek gibi davranın. Onları incitmeyin. Onları sevin, sayın. Çünkü kadın sevildiği yerde her zaman yaşadığı yeri güzelleştirir. İnşallah kadınlara, genç kızlarımıza, çocuklara dil, din, ırk ayrımı yapmadan sadece ülkemizdeki çocuklara değil, Gazze'de zulme uğrayan bütün çocuklara, bebeklere bir daha kimse el süremez. Tek dileğim bu. Öyle bir kader ki bu, bin kere vursan da son bir sözü varsa asla deme asla.